Hadi bakalım.
Sebahat Hanım, ne düşünüyorsunuz?
Al
Evet, sizi dinliyorum.
Her şey çok güzel, her şey mükemmel.
Tamam.
Sonuna kadar çok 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 mutlu olsunlar. Burada olmamız harika bir şey. Yani bütün eski duygularım canlandı. Çok mutluyum.
Haydi milli kaynana konuş.
Evet kaynana.
Ben de kayınvalide olarak çok mutluyum. Atalarımızın konağında gelin düğün yaptık. Çok mutluyuz.
Çok çok çok.
Herkese teşekkür ediyorum.
Çok mutlu olsun.
Hayırlı olsun. Biz de teşekkür ediyoruz.
Olsun. Evet. Mutlu mesut yaşasın.
Sayın doktorum, sizin de görüşlerinizi alabilir miyim?
Güzel bir laf etti. Atalarımızın konağında eski gelenekleri yaşatan güzel bir düğün oldu.
Evet.
Gelin ata bindi. Artvin yöremize çok uygun. Güzel gelin, sempatik gelin.
Evet.
Vallahi çok sevdim bu gelini. Harika gelin. Ne oldu? Folkloru güzel biliyor, güzel oynuyor ama şey damat az oynadı, bilmiyorum nedense.
Damadımız işte biraz oyunda sıkıntılı oynamıyor.
Damat az oynadı biraz. O da onun emlakta para kazanmakta. <laughs> Az oynadı. Hakikaten güzel bir yaşantı oldu, iyi bir hatıra oldu. Ama İşte aslında senede bir defa festival şeklinde buraya gelmek lazım.
Evet, evet.
Aynen, aynen. Çok katılıyorum size.
Hayatı canlandırmak lazım.
Duygu gelsen de bir duygu.
Evet, Duygu gelin, senin fikirlerini alalım.
Milli damat.
Ne hissediyorsunuz?
Milli gelin.
Çok farklı hissediyorum böyle bir ortamda düğünüm olduğu için. Enteresan bir atmosfer. Yıllar boyunca bunu unutmayacağım. Çocuklarımla da paylaşacağım.
İnşallah.
Evet, değişik güzel bir duygu.
İnşallah.
Hayırlı olsun diyoruz. Hayırlı olsun. Evet, misafirlerimiz tek tek.
Ya bu Afet milli futbolcu. Bu ne kadar güzel oynuyorsun sen ya. Milli folklorcu. Afet. Hakikaten folklorcu ha, ne güzel oynuyor biliyor musun? Afet. Sen ne kadar güzel oynuyorsun ya. Valla ben seni bilsem var ya bir dakika durmam.
Evet, fikrinizi alalım efendim. Ne hissediyorsunuz?
Vallahi abi köyde geçmişi yaşıyoruz. Anılarımızı yaşıyoruz. Anamızın, babamızın hatıralarını yaşıyoruz. Ve bir de böyle güzellikleri yaşıyoruz. Bir arada olmak güzel, aile olmak güzel.
Fark etmez.
Ondan sonra aileye yeni böyle bireylerin katılması çok daha güzel. Ve her şeyden önce onların bize uyum göstermesi daha güzel.
Teşekkür ediyoruz Sağ olun efendim.
Rica ediyorum, hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Her şey var. Mustafa Başkan, sizin de fikirlerinizi alalım. Yani
Ha, ortam çok güzel tabii, harika. Geleneksel bir düğün yaşamak çok keyifli tabii. Bunun için teşekkür ediyoruz size.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Kaan gel.
Ben çok terliyim, nasıl görünüyorum bilmiyorum.
Çetin hep beraber resim çektirelim.
Ya oynama da senin işine bak, oyun oyun oynama.
Şerefettin abi nerede?
Gel.
Bu arkadan ışık.
Buraya gel.